Baloda tüm gözler prensin üzerindeydi. Prensin gözleri ise sadece tek bir kişinin üzerindeydi. Külkedisi. Merhaba hanımefendi. Bu dansı bana lütfeder misiniz acaba?
Ya siz değil miydiniz geçen sefer beni dans pistinde tek başıma yalnız bırakan?
Ben isteyerek yapmamıştım. O zamanlar kıymetini bilemedim. Ama şimdi çok değiştim. Özür dilerim. Affet beni. Dokunma ona!
Prens efendi. Bu zamana kadar neredeydiniz?
Ben çok üzgünüm. Acaba şu ayakkabıyı dener misiniz? Sahibini arıyorum da.
Onun sahibi ben değil.
Sizsiniz. Çünkü ben ne zaman yolumu kaybetsem sizinle geri buluyorum. Bu ayakkabının da kalbimin de sahibi sizsiniz demek ki. Buldum sizi.